Efendim, sayın basın mensupları, ben bir malum kasabanın çok önde gelen bir politikacısıyım. Ben de bu aktüeliteden geri durmayacağım ve kendi fikirlerimi basının siz değerli kameramanların önünde beyan edeceğim. Efendim, malum büyüklerimiz de diyor ki haklılar, Almanya'sı, Fransa'sı, İngiltere'si bizleri kıskanıyor. Çünkü Amerikalılar aç, Almanlar perişan, Fransızlar bir lokma ekmeğe muhtaçlar. Efendim, Fransızlar perişanlar yani.
Ama efendim orada milli gelir 40-50 bin dolar kişi başı.
Anlayamadım.
Efendim milli gelir Fransa'da kişi başı 40-50 bin dolar.
Kardeşim o tamam, onu karıştırma, olabilir. Milli gelirleri yüksek olabilir. Ama bakın bilhassa Fransızlar bir lokma ekmek bulamıyorlar. Ekmeğe muhtaçlar. Efendim elimize bize Fransa'dan gelen görüntüler geçti. Fransızların hepsi ekmek kuyruğunda, fırında, kuyrukta bekliyorlar bir tane ekmek için.
Efendim o yanlışlık olmasın yalnız.
Ne?
O Louvre Müzesi'nin kuyruğu efendim.
Ne müzesi?
Louvre Müzesi'ne girmek isteyenlerin kuyruğu.
Tamam bak. Basın mensubu kardeşim Sezgin Bey galiba. Siz bir muhalif muhalif gazetacısınız biliyorum. Diyor ki Lulu Müzesi'nin kuyruğu. İşte benim dediğimin ispatı. Fransızlar ekmeği unutmuşlar. Ekmeği bulamıyorlar. Ekmeği müzeye koymuşlar. Diyorlar ki bakın işte ahanda ekmek bu. Bilmiyorsunuz ekmek tarihi oldu. Gelin görün diyorlar kardeşim.
Efendim bu size inandırıcı geliyor mu ya?
He?
Bu size inandırıcı geliyor mu?
Tamam kardeşim kes. İnanan inanıyor ya. Fransızlar aç, Almanlar perişan, Amerikalılar bitti tükendiler.